Herkese merhaba. Şimdi arkadaşlar macun, macun sonrası zımpara işlemi bitti. Astarını atacağım. Astarı da üç dakika sallayın diyor arkadaşlar. Ee, yirmi beş santim uzaklıkta tutun diyor. Montalamasını yaptım. Diğer etrafa boya gelmesin diye. Şimdi astarını yapıyorum arkadaşlar. Biraz hava rüzgarlı dışarıda olduğu için uçuyor boya. Şöyle yirmi beş santimden. İnce bir tabaka oluşturun diyor arkadaşlar boyanın üstünde. Şu aralara da. Şurada yazıyor arkadaşlar. İnce bir tabaka oluşturun diyor. Şimdi buradaki e, astarımız bitti. Akıntı falan olmadı. Gördüğünüz gibi. Astar arkadaşlar. Diğer tarafta bundan önce astarını atmıştım. Şurada biraz akıntı oldu. Onu da yine e, sekiz yüz zımparayla zımparasını yapabilirsiniz. Burası da şu anda astarlı. Burası kurudu. Boyaya hazır. Eğer astarda hafif bir akma olursa yine sekiz yüz zımpara yapabilirsiniz. Şimdi burası da kuruduktan sonra aracın koduna göre bastırdığım boyayla boyasını yapacağım.